İstanbul. Her hafta biliyorsunuz Borsa İstanbul'un analiziyle başlıyoruz. Daha sonra da devam ediyoruz. Ekranda görüyorsunuz zaten Borsa İstanbul bu hafta yine tarihi zirvesini yeniledi efendim. Haftanın ilk birkaç günü çarşambaya kadar tarihi zirvemizi yeniledik. on bir bin seviyesinin üzerine de attık. Ama perşembe cuma günü satışlarla, kar satışlarıyla karşılaşmış olduk. Şurada da zaten görüyorsunuz beş ortalamanın altında kapatan bir Borsa İstanbul'la karşılaştık. Şimdi kıymetli izleyenler çok önemli bir şey söyleyeceğim. Lütfen buraya dikkat edin. Özellikle hisse senedi piyasasında işlem yapanlar için. Şunu anlatacağım. Bakın şu yükselişi biz her ne kadar bakın BIST yüz analiz ediyoruz değil mi? Bir de Borsa İstanbul'a kote olmuş beş yüz elli küsür şirket var. X tüm Y dediğimiz yani BIST yüzün dışındaki diğer yaklaşık dört yüz elli tane şirket var. Borsa İstanbul yükselirken yaklaşık işte yüz yüz elli tane şirketin hareketiyle yükseldi. Bu yükselişe ne yazık ki birçok X tüm Y dediğimiz şirketler yükselemeden, primlenemeden kaldılar. Şu noktaya dikkat edin lütfen. Eğer Borsa İstanbul yani BIST yüz endeksi düşmeye başlarsa ne yazık ki X tüm Y de bundan çok ciddi etkileniyor ve daha primlenmemiş yani yükselmemiş hisseler bir de bununla beraber ne yapıyorlar? Aşağı düşmeye başlıyorlar. Böyle bir sorun var. Bu nedenle kıymetli izleyenler, G R T T V'nin müdavimleri sizlere sesleniyorum. Sizden ricam her hafta söylediğim gibi özellikle şu yükselişlerde yükselen hisselerden değil, daha az primlenmiş, primlenememiş hisselerden tercih yaparsanız düşüşlerde daha az yarar alırsınız. Ve en azından sıkıntı yaşamazsınız. Bakın bu nokta çok önemli. Bizler nacizane sizlerin para kaybetmesini istemiyoruz. Para kazanmak için girmiş olduğunuz bu platformlarda istiyoruz ki gerçekten niyetinizle beraber para kazanın. Ama piyasa bu. Bakın her zaman söylüyorum. Bizler piyasadan büyük değiliz. Piyasayı yönetemeyiz. Biz neyi yönetebiliriz? Sayın seyirciler, biz sadece ve sadece kendi riskimizi, kendi portföyümüzü yönetebiliriz. Dolayısıyla kendi portföyümüzü yönetirken de şu düşüşlerde ne yapacağız? Aktif tavır alacağız ve portföyümüzü yöneteceğiz. Her zaman söylediğimiz şey şu. Eğer portföyünüzü yani kendi paranızı, kendi riskinizi yönetebiliyorsanız piyasası hiçbir şey yapmaz. Bazen insanlar yanımıza geliyor, hocam bu hafta mahvolduk. Neden? E, piyasa düştü.
Ya kardeşim tabii ki piyasanın işi bu. Piyasa yükselecek. Piyasa düşecek. Piyasanın işi bu. Sürekli yükselen bir piyasadan para kazanamayacağın gibi sürekli düşen bir piyasadan da para kazanamazsın. Ya da sürekli düşen bir piyasadan para kazanamayacağın gibi sürekli yükselen bir piyasadan da para kazanamazsın. Hocam bizim hisseler yükselmeden düştü. İşte ben de tam bundan bahsediyorum. Yükselemeyen, bu yükselişte yükselemeyen hisseler düşüş olmaya başladığında ne yazık ki etkileniyor. Piyasaya bir satış geliyor. Robotlar çalışıyor. Büyük aracı kurumlar satmaya başlıyor. Haliyle ne oluyor kıymetli izleyenler? Ortalık <laughs> kan revan oluyor değil mi? Hepiniz biliyorsunuz bugünleri yaşadınız. Bu nedenle bu uyarımı lütfen dikkate alın. Bunu da hemen başlar başlamaz söyleyeyim ki böyle kafalar zehir gibiyken hemen bunu da anlatmış olalım. Efendim rakamlarımıza geçelim. on bin sekiz yüz beş ortalamamız bu bölgenin altında kapattı şimdilik. E, bu hafta itibariyle açılışına ve kapanışına bakacağız. Zannediyorum bu hafta çok böyle pozitif bir hafta olmayacak gibi. Çünkü yirmi ortalamaya kadar geri çekilmeleri, hatta ve hatta on bin yüz bölgesine kadar geri çekilmeleri biz Borsa İstanbul Endeksi adına normal karşılıyoruz. Bakın bu bir düşüş değildir. Bu bir kar satışıdır. Şuranın bile bir kar satışı değil. Bakın şu yükselişin bir testere piyasasından sonraki yükselişin bir kar satışıdır. Burada on bin yüz bölgesine kadar geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Trend bozulur. Doğru. Bakın trend bozulmuştur. Buraya gelirse. Ama bu bir düşüş ve ayı e, piyasası sinyali değildir. Bunu söyleyeyim. Ne zaman ki on bin yüzün altında günlük kapanışlar başlar, o zaman sorun Borsa İstanbul'da başlar. BIST yüz endeksi başta olmak üzere hisse senedi piyasası için bugün itibariyle Ali Yıldırım şunu söyler. Kısa orta vadede artık Borsa İstanbul'da ben yeni bir rally beklemiyorum. Bunu tarihe not düşelim. Burada da söylemiş olalım. Kısa orta vade için yeni bir rally beklemiyorum kıymetli izleyenler. Önümüzdeki bir yaz aylar başlayacak. Yaz aylar bitene kadar en azından bir testere minvali veya şu tarihi zirve bölgesini bir kere daha test etme gibi bazı hareketler yaşanabilir. Fakat bu bir şey değil, geleceği görmek değil kıymetli izleyenler. Teknik analiz noktasında bir öngörümü paylaşıyorum sadece sizlerle. Bir de önümüzdeki süreçteki haber akışlarıyla beraber. Tabii çok katastrofik bir olay yaşanmaz, bir olay olmazsa. Evet, bununla ilgili Borsa İstanbul'da söyleyeceklerimiz bunlar efendim.